Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu sefer de göllerden devam edeceğiz. Biz de zaten göllerden soru geldiğinde standart sapması yüksek olduğunu biliyorsunuz. Çünkü neden? Göl soruları gerçekten zor ve çözülmesi biraz zaman alıyor. O yüzden biz gölleri ben kaça ayırdım şu an size? 1, 2, 3, 4, 5 başlığa ayırdık ve bu 5 başlık üzerinde duracağız daha çok. Mesela volkanik set gölleri deyince bunların memleketlerini bilmemiz lazım. Yani hangi yörede bunlar var diye düşündüğümüz zaman volkanik set gölleri Van Gölü'nün üstündeki göller. Yani şu alana biz komple ne diyeceğiz? Volkanik set gölleri diyeceğiz. O zaman volkanik setlerin muhabbeti nerede? Doğu Anadolu bölgesinde, Van Gölü ve civarında. Hal böyle olunca onlar zaten Van Kapalı Havzası'nın gölleri diye geçer. Kısaca şöyle kodlayabilirsiniz. Van, balık, Haçlı, Nazik, Erçek, Çıldır ve Aygır. Bunu çok basit hemen kodlayabiliyoruz. Nasıl söylüyoruz? Van, balık, Haçlı, Nazik, Erçek, Çıldır. Van'a gittik, balık yedik, haç servis etti, naziktik, erçek haline dönüşüp çıldırıp aygırlaştık diye kodlayabilirsiniz. Kendiniz adına tabii ki. Van, balık, Haçlı, Nazik, Erçek, Çıldır, Aygır. Bunların tamamı Van Gölü Kapalı Havzası'nın önemli gölleridir. Zaten bölge olarak bunlar Doğu Anadolu'da. Bunların başlığı neymiş arkadaşlar? Bir daha bakalım. Van, balık, Haçlı, Nazik, Erçek, Çıldır, Aygır. Şarkı sözü gibi bunu söyleyebilirsiniz. Tamamı Van Kapalı Havzası'nın içinde. Karstik göller deyince aklımda daha çok Antalya civarındaki göller gelecek. Yani karstik göllerde hep Antalya'yı şurada göz önüne aldığımız zaman bu bölgenin tamamına bize diyeceğiz. Sorularda karstik göller diyeceğiz. Antalya civarı. Zaten orada Burdur, Isparta ve Konya gibi iller var. O bölgeye zaten biz yöre olarak da buraya ne diyoruz? Göller yöresi bölgesi diyoruz. Orada da şifrenizi söyleyeyim. Bölge gerçekten göllerin göle girişi buralarda tehlikeli olduğu için ve boğulma riski, ölüm oranı yüksek olduğu için ben onlara kısacası ne diyorum? Göle giriş yasak. Yani yasaklı göller. Y'si nedir diye düşündüğümüz zaman Yarışlı, A'sı zaten Avlan, Salda, Suğla, Kestel, Kovada diye devam edeceğiz. Yarışlı, Avlan, Salda, Türkiye'nin biliyorsunuz Maldivleri nerede arkadaşlar? Diye düşündüğümüz zaman hal böyle olunca Burdur. Suğla, Akgöl, Kestel, Kovada. Bunlar da kısaca hemen şöyle söylüyoruz. Yarışlı, Avlan, Salda, Suğla, Akgöl, Kestel, Kovada. Ben genelde şöyle söylüyorum. Yarışarak avlanan Saldalı, Suğlalı malaklar diyoruz. Çünkü bu göllerde ölüm oranı inanılmaz yüksek. Bölgeye bakalım hangi ilimizin etrafında? Göller yöresi dediğimiz Antalya, Burdur, Isparta ve Konya'ya biz göller yöresi yani karstik bölge diyoruz.
Tektonik göllerin de şöyle kısaca şifresini vereyim. Basit muhasebe diye. Çok da oradan bakınca kısa gibi gelmeyecek ama olabildiğince kısalttık şifreyi. Şifremiz basit muhasebe. Burada da şuna dikkat edeceğiz. Çift olanları ezberledik mi gerisi zaten çok kolay. 2 tane B var. 2 tane A var. 2 tane S var ve 2 tane de E var. Bunları şöyle kodlayabilirsiniz. B'lerden biri Beyşehir, Türkiye'nin en büyük tatlı gölü Konya. Diğer B'lerden biri zaten adında il olan gölümüz Burdur. B'leri hemen öyle kodluyoruz. A'lardan bir tanesi Nasrettin Hoca'nın memleketi Akşehir. Diğerinin tadı adında saklı Acı Göl. S'lerden bir tanesi Konya'nın tuhaf isimli gölü demiştik derslerimizde, Seyfe Gölü. Diğeri de Adapazarı civarındaki Sapanca. E'lerden de iki tane ayırdık. Isparta'nın ünlü gölü Eğirdir. Zaten Türkiye'nin ikinci büyük tatlı su gölü. Bir de Afyonların tuhaf isimli gölü Eber Gölü diye düşünebilirsiniz. İ zaten İznik Bursa'da. Tuz Gölü zaten bildiğimiz üzere Konya'da. M zaten Manyas Gölü Balıkesir. Kuş cenneti olarak da biliniyor. U zaten Uluabat. Hal böyle olunca Hazar'da Elazığ'ın ünlü gölü. Diğerleri zaten tek tek söylemiştik. Bir daha bakalım. Tektoniklerin yerlerini istiyorsa bizden, tektonikler daha çok iç bölgelerimizde, fay hatlarının yoğun olduğu bölgelerde yoğunlaşmıştır. Bir de unutmayalım ki Güney Marmara bölgesinde bol miktarda tektonik göllerin sayısı fazladır. O zaman tektoniklerin bölgesinde böyle bakacağız. Hal böyle olunca Bursa ve Güney Marmara civarında çok sayıda ne varmış arkadaşlar? Tektonik göller, bölgede öyle olacağız. Heyelan Set Gölü deyince de orada yine ben size şu şifreyi veriyorum. Tortumlu, Bora Bey, 7, Uzun, Serayı, A kalite bantla bantladı. Yani kısaca şöyle düşünebiliriz. Heyelan'da toprak kayması sırasında, biliyorsunuz heyelan demek Karadeniz demektir. O yüzden heyelan set göllerin bölgesimize soruyorsa zaten heyelan demek Karadeniz olduğuna göre bunlar en çok Karadeniz'in doğusunda ve batısında yoğunlaşmış olan göllerdir. Şifrenizi bir daha söylüyorum. Tortumlu, Bora Bey, 7, Uzun, Serayı bantladı. Zaten burada geçen bütün kelimeler göl isimleri arkadaşlar. Örneğin Tortum Gölü'nün Erzurum'da olduğunu biliriz. Borabey Gölü'nün Amasya'da olduğunu bilmemiz lazım. 7 göller, 7'den 7 göller yapacağız. Bolu, onun hemen yanına Bolu'yu yazıyoruz. Uzunla Uzun Göl yapıyoruz Trabzon. Sera Gölü zaten yine Trabzon'da. Abant Gölü ki içme suyudur. Suları da tatlı zaten. Yazın elimizde bol bol görürüz. Bolu'nun içme sularıdır, yani tatlı suyudur.
Kısaca Tortumlu Bora Bey 7 uzun seray atladı dersek ve bu şifreyi unutmazsak heyelan set göllerinin tamamını kısa kısa çok net hızlı bir şekilde hatırlamış oluruz. Son olarak alüvyal set gölleri dedik. Alüvyal set gölleri deyince de aklımıza daha çok akarsuların oluşturduğu göllerdir. Akarsular daha çok menderesler oluştururken, büklüm yaparken bu gölleri oluşturdukları için ben şifre olarak size ne diyorum? Akarsuların bükülerek geldiği göller. Yani şifremiz Bukmen. Bunlar hangi bölgededir diye düşündüğümüz zaman onların bölgesi tabii ki çoğunlukla Ege. Yani alüvyal set gölü demek Ege bölgesi demektir. O yüzden bunlar Ege'nin içlerinde, özellikle Batı Ege dediğimiz yerde yoğunlaşan göllerdir. B'si kimdir hemen doğrudan düşündüğümüz zaman B'lerden biri Bafa. U'su zaten Uzungöl diyeceğiz. Bu Uzungöl'ü biz bir yerde görmüştük Trabzon'da. Heyelan set göllerinde. Uzungöl hem heyelanda hem de alüvyalde olduğu için biz ona karma oluşumlu bir göl diyeceğiz. Trabzon Gölü biliyorsunuz. K'sı Muğla'nın yine ünlü gölü arkadaşlar. Köyceğiz Gölü. Bafa ile zaten Köyceğiz Muğla'da. Bunların Muğla'da olduğunu unutmayalım. M'si Moga ve Eymir. Ben onlara öyle diyorum. Bunlar da Ankara'nın Hovarda gölleri. Çünkü genellikle Ankara'da gece saat 12'den sonra bu göllerin etrafında hovardaları görebilirsiniz. Son olarak sondaki M nedir diye düşündüğüm zaman Marmara Gölü. Adım Marmara, tuzağı Marmara olur. Çünkü ÖSYM bunları yapmayı çok seviyor. Hep söylüyorum derslerde. Bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Marmara bölgesinde olan önemli tatlı göllerinden biri derse düşme. Balıkesir'de olan önemli tatlı göllerinden biri derse düşme. Çünkü adı Marmara olmasına rağmen kendisi Marmara değil, Manisa'dır. ÖSYM bu tarz numaraları daha önce size yedirdi, bir daha yedirecek. Tıpkı Çay Kağıt Fabrikası'nın, Rize'nin İşlek Kağıt Fabrikası'nın demişti. Öğrencilerimiz %99'u düşmüştü. Aa hocam Rize Çay Kağıt Fabrikası çok bağlantılı ve orantılı demişti. Ama Çay Kağıt Fabrikası Rize'de, hatta Karadeniz'de değildi arkadaşlar, Afyon'da çıkmıştı. O yüzden unutma, Marmara Gölü Marmara'da değil, Manisa'da, yani Ege'de. Kısaca göl başlıklarımızın önemli, zaten bunları ezberlediniz mi göllerden soru kaçmaz, her zaman söylüyorum. Burası çok önemli. Buradaki şifrelerimiz tek tek burada yazılı. Bir kez daha bakalım. Van Gölü civarı etrafında olan volkanik set gölleri olarak bildiğimiz Van Kapalı Havzası'nın gölleri. Van'a gideceğiz, balık yiyeceğiz, haç servis edecek, naziklik, erkek haline dönüşüp çıldırıp aygırlaşacağız. Karstik göller Antalya civarı, Burdur, Antalya, Isparta civarındaki önemli göllerimiz. Yarışlı, Avlan, Salda, Sola, Kestel, Kovalı ve burada Salda'nın Türkiye'nin Maldivleri olduğunu unutmayacağız. Tektonik göller Türkiye'de sayı olarak çok fazla gibi duruyorlar. Şifresinin uzunluğuna aldanmayın. Çok basit. Çiftleri ezberlerseniz zaten şöyle kodlayacaksınız normalde çalışırken. Burdur ya da Beyşehir, Beyşehir ya da Burdur ki Beyşehir burada Türkiye'nin en büyük tatlı gölüdür, Konya'lı zaten.
A'ları da şöyle kodluyorsunuz. Akşehir ya da Acıgöl. Nasrettin Hoca diyorsanız tektonik gelecek. Tadı alında saklı dersek Acıgöl. Oradan hemen onları kodluyorsunuz. İki tane S vardı. Seyfe ya da Sapanca. Konyalı Seyfe. Adapazarı'ndaki Sapanca'yı unutmayacağız. E'lerin iki tane olduğunu söylemiştik. Eğirdir ya da Afyon'un tuhaf isimli gölü Eber. Eğirdir Türkiye'nin Isparta'da ikinci büyük tatlı gölü, onu oradan unutmuyoruz. Diğerleri zaten bildiğimiz yerler İznik, Tuz Gölü, Manyas, Balıkesir biliyorsunuz. Uluabat, Bursa, Hazar'da Elazığ diye düşünmüştük. Heyelan set göllerini bir kez daha söylüyorum. Şifresi çok basit. Heyelan'da Tortumlu Bora Bey yedi uzun serayı bantladı. Öyle düşüneceğiz. Zaten cümlede geçen bütün kelimeler göl ismiydi. Tortum Erzurum, Bora Bey Amasya, Yedi Göller Bolu, Uzungöl Trabzon, Sera Gölü yine Trabzon. Bir de burada Abant Gölü Bolu'da içme suyu olarak kullandığımız göllerden bir tanesidir. Alüvyal set gölleri Dicle bölgesinde göstermişim. Daha çok bunlar Ege tayfası diye geçer göllerde. Akarsuların oluşturduğu göllerdir. Şifremiz zaten akarsuyun oluşturma şekliyle gelsin aklınıza diye yazdık bunu. Bükmem'de. Bafra, diğer adı bu arada Çamiçi Muğla'da. Uzungöl. Bu arada Uzungöl hem Heyelan Set Gölü oldu arkadaşlar hem de Alüvyal Set Gölü, çünkü iki yerde yazdık. Köyceğiz yine Muğla arkadaşlar. Önemli göllerin bir tanesi. Zaten Muğla'nın Köyceğiz kasabasını hatırlarsınız. Mogan Emir Ankara'nın Hovarda gölleri. Bunlar genellikle Ankara'da sıkıntılı olur gece saat 12'den sonra. Marmara Gölü de zaten Marmara'da değil Manisa'da olan önemli göllerden bir tanesidir. Bir kez daha söyleyeyim, not olarak bunu düşünebilirsiniz. Türkiye'de doğal gölü olmayan tek bölgemiz arkadaşlar Güneydoğu'dur. Asla Güneydoğu'da doğal gölümüz yoktur. Oradaki barajlar seni kandırmasın. Barajlar yapay göllerdir. Bölge olarak hangi bölgemizde hiç doğal göl yok derse Güneydoğu Anadolu bölgesinde asla doğal gölümüz yoktur. Balıklı Göl Şanlıurfa tuzağına düşüyorsunuz. Çünkü Balıklı Göl yapay bir göl arkadaşlar. Onu da bir kez daha söylemiş olalım. Bir adet göl sorusunu çözerek konuyu buradan bağlıyoruz. Verilen göllerin hangisi oluşum bakımından çıkmış sorunun benzerini yapacağım arkadaşlar. Farklıdır. Zaten bizde soru genellikle böyle geliyor. Başlıktan geliyor. Yani hangi gölün yapılışı diğerlerine farklı olur derse. Örneğin A şıkkı Çıldır. B şıkkı Van. C şıkkı Erçek. D şıkkı Uzungöl. E şıkkı Nazik. Hatta ben bu soruyu daha da zorlaştırabilirim birazdan, zaten göreceğiz. Görmüş olduğumuz göllerin hangisinin yapılışı diğerlerinden farklıdır diye düşündüğümüz zaman Çıldır, bakalım hemen şifremize. Van'a gitmiştik, balık yemiştik, Haçlı servis etmiştik, naziktik, erkek halimize dönüşüp çıldırmıştık. Bu hikayeden zaten Çıldır'ı buradan kurtarırsınız çünkü Ardahan'da yüksek bir göl.
Van zaten şifremizin direkt içinde var. Zaten Van Kapalı Havzası demiştik. Erçek, Nazik bunlar Van Kapalı Havzası'nın volkanik set gölleriyken Uzungöl hem alüvyal set göllerinde geçer hem de heyelan set göllerinde geçer. Buradan daha zor bir soru yapmak istiyorum şu anda. Onu da ÖSYM'nin tarzına biraz daha yakın ve hatta ÖSYM'nin standart sapması yüksek olan sorularda göreceğiniz bir tarz olsun mesela. Bize yakın zamanda şöyle bir soru sorarsa hangi gölümüz Van Gölü kapalı havzasının gölüdür derse Van kapalı havzasında olan gölleri zaten çoğu kişi bunları bilmiyor ama zaten bilinmediği için de sorulur ve standart sapması yüksek olur. Yazar sana A şıkkı der. Köyceğiz. Bu biraz basit olur. Neden? Çünkü zaten Köyceğiz Marmara bölgesinde ya da Ege bölgesinde orada Ege bölgesinin önemli göllerinden bir tanesini çıkarırsın. Ama diğerlerine dikkat. B şıkkı Çamiçi, C şıkkı Kovada, <clears throat> D şıkkı Borabey, E şıkkı Nazik. Saydığım göllerin hangisi Van Kapalı Havzası'nın göllerinden biridir dediğinde hemen şifremizi bir daha hatırlıyoruz. Van'a gittik, balık yedik, haç servis etti, naziktik, erçek haline dönüşüp çıldırıp bir aygıra dönüşecek. Daha doğrusu ben burada örneklere genellikle Volkan Demirel'i kullanıyorum ama malum video çekimi olduğu için Volkan Demirel'in örneğine pek fazla giremiyoruz. Çünkü Volkan, volkanik set bağlantısını hatırlıyoruz orada. Van'a gidecek, balık yiyecek, haç falan filan derken buradan zaten göreceğiniz üzere Nazik Gölü arkadaşlar bu saydığım şifreler içinde vardı. Van Kapalı Havzası'nın önemli göllerinden biridir diye olayı burada bağlıyoruz. Bir adet göl sorusu daha vereyim. Onu da şunları sileyim. Ondan sonra buraya bir daha yazayım. Biraz önce saydığım göller içerisinde en tehlikeli olanları bir kez daha söyleyeyim. Volkanik göller çok önemli. Bir de arkadaşlar heyelan set gölleri çok sordu ÖSYM. Onlara pek fazla girmez ama tektoniklerin özelliklerine bir daha bakmanızı öneriyoruz. Çünkü tektoniklerin yerleri genellikle karışıyor. Onunla hemen şöyle bir çıkmış soruyla bağlayalım. Hangisi yine oluşum bakımından zaten en çok soru buradan geliyor ÖSYM'nin. Farklı bir gölümüz olsun. A şıkkı yazmış olsun mesela. Borabey. B şıkkı Manyas. C şıkkı Marmara. D şıkkı Kovada. E şıkkı Eğirdir. Hatta Kovada'nın yerine daha önemli göl yazalım. Hazar.
Hangisi oluşum bakımından farklıdır diye düşündüğüm zaman başlıktan soru gelecek. O yüzden bir daha soruyu baştan göreceğiz. Manyas Gölü basit muhasebe içindeki tektonik göllerden bir tanesidir. Biliyorsunuz neredeydi arkadaşlar? Balıkesir'de kuş cenneti olarak biliniyordu. Marmara Gölü adının Marmara olduğu tuzağına asla düşmüyoruz. Manisa'da olan tektonik göllerden biriydi. Hazar Gölü Elazığ'ın önemli tektonik göllerinden biridir. Ve hatta diğer adı Hozapi Gölü'dür. Onun ikinci aslı isimde ÖSYM tarafından sevilir. Eğirdir Gölü Isparta'da biliyorsunuz, o da önemli tektonik göllerden biridir. Borabey ismi çok duyulan bir göl değil ama bilinmediği için, ismi çok fazla geçmediği için karışmasın diye bunu bir kez daha yazdım buraya. Borabey Gölü Amasya civarında önemli heyelan set göllerinden biridir. O yüzden de cevaptır diye devam edebiliriz.